Part sekiz. Evde herkes uyuduğu için sessiz çekmek zorundayım. Ben odama geçiyorum. Tamam. Aa, seni kimle tanıştıracağım? Kim? Benim bugün kuzenim geldi de Amerika'dan. Adı Bora. Hı, iyi tanışırız. Tamam gel odama gidelim. Oradadır büyük ihtimalle. Tamam. Bora biz geldik. Ay geldiniz mi şükür. Çok sıkılmıştım. Seni biriyle tanıştıracağım. Merhaba. Merhaba. Ben Bora. Biliyorum biliyorum ben Ege. Memnun oldum. Ben de. Bugün burada kalacak. Annesinin e, kardeşi hastalanmış da hastanedeler. Haber var mı annenden? Teyzen nasıl? Daha iyi diyor. Ya, yarın okula beraber gideceğiz. Sonra zaten ben kendim eve dönerim. İyi sevindim. E ne yapıyoruz? Atalım mı bir FIFA? Olur. İster misin? Bana uyar. Ama ben ilk bir tuvalete uğrayayım. Tamam o zaman biz oyun odasındayız. Tamam. Kimse girmeden üstümü değişeyim ben de. Burası bir tık kalabalık olmuş olabilir. Evi düzenleyebilirim belki. Haberiniz olsun yani. Değişiklikler yapabilirim. Gözlüğümü de koyayım buraya. Gir. Sen miydin? Kim bekliyordun? Bora'yı. O şu an abinle FIFA atıyor. Anladım. Niye geldin? Seni görmek istedim öyle. Ve sana bir şey soracağım. Sor. Sen Emre'den mi hoşlanıyorsun? Yo, ne alaka? Bilmiyorum, sizi çok samimi gördüm bugün. Teselli etti beni çocuk. Sonra da sarıldım. O kadar yani. Onun amacı çok farklı ama. Ege sen niye karışıyorsun ki? Hoşlanıyorsa hoşlansın yani, ne yapabilirim? <laughs> Neye gülüyorsun? Pijamayla çok tatlı durmuşsun. Ya boş yapacaksan çık odamdan. Tamam güzelim, çıkarım. Bana güzelim deme. Tamam ben oyun odasına gidiyorum. Eğer gelmek istersen gel. Hı hı, çok beklersin. Mal ya. Ben de havuz kenarında şarkı dinleyeyim bari, yapacak bir şeyim yok. Geldim. Abi nerede kaldın ya? Ee, üstüme bir şey döküldü de onu temizledim. Anladım, eğer rahatsız oluyorsan sana kıyafet vereyim. Yani pijama tarzında bir şey. Yatmadan önce giyerim, teşekkürler. Ne demek? Attım attım ve gol. Ama konuşuyordum ya. Bana ne kardeşim, konuşmayacaksın. Ege senle bir tur atmak ister misin? Atayım bari. Hadi Ege, intikamımı al. Oynarlar birkaç saat. Ay biz dalmışız oyuna. Mert uyuyakalmış. Evet evet uyandıralım da yatağında yatsın. Benim de uykum geldi, ben de yatarım. Benim daha uykum yok, ben bahçede takılırım. Yani havuz başında. Tamam o zaman iyi geceler. Siz de iyi geceler. Mert.
Şşş. Uyansana. Mert'i taşır. Ben de yatayım artık. Aa, uyuyakalmış. Fotoğrafını çekti burada. Ay bir de bunu uyandırmaya kıyamam ki ben. Başka çare yok, taşıyacağız artık. Oldu. Gitme. Kal. Şş, tamam gitmiyorum, buradayım. Sabah olur. Of. Her yerim tutulmuş ya. Bir dakika, ben yatağa nasıl geldim? Ege? Uyandın demek. Evet de senin benim odamda ne işin var? Bir de sandalyemde uyuyakalmışsın. Gece abinle Bora uyumaya gittiler. Benim uykum olmadığı için havuz başına çıktım. Bir baktım şarkı dinlerken uyuyakalmışsın. Orada da bırakamazdım seni. E uyandırsaydın. Kıyamadım. O yüzden ben taşıdım. N- ne? S- sonra tam gidecektim ki gitme kal dedin. Ben de yanında durdum. Sonra uyuyakaldım işte. Of, bunu yaptığıma inanamıyorum. Ya utanacak bir şey yok. Merak etme, sorun değil, birini anlatmam. Çok teşekkür ederim. Lütfen anlatma. Sarılır. T- tamam. Neyse ben Mert'in odasına gideyim de şüphelenmesin. Tamam çabuk çık, iter. Tamam çıkıyorum. Of, okulda nasıl bakacağım yüzüne ya. Çok utanıyorum. Mert. Oğlum uyansana, okul var. Bir beş dakika daha. Oğlum okulu kaçıracağız. Of Ege of. Ne yapayım abi? Biz en son FIFA oynamıyor muyduk? He, en son benle Bora oynuyorduk. Bir baktık uyuyakalmışsın. Bora da taşıdı seni. He tamam. Nasıl taşıdı lan beni? Orasını bilmiyorum. Neyse hadi giyin, ben bekliyorum oyun odasında. Bekleme sen, direkt aşağı git kahvaltı et. Tamam. Bora uyanmayacak değil mi? Yok yok. Bugün annemle dışarı çıkacaklar zaten. Tamam o zaman gittim ben. Tamam. Çok oyalanmadan ineyim kahvaltıya. Çok güzel kokuyorsun lan. Çok sağ ol. Hadi inmiyor muyuz? Geldim. Dur dur. Lan abi nereden çıktın? Ben çıktığım bir yerden de siz ne yapıyordunuz? Gülüşmeler falan. Normal arkadaş olarak gülüyorduk yani. Olamaz mı? He tamam olabilir de şaşırdım yani.